Ay! Burası ne yeri ne zamanı diye haykırıyordum adeta. Yapma bebeğim diyordum. Etlerim sıkı sıkı. Hele kalacağım.
Masanın I Q ortalaması bir. Hmm. Bunun nesine çip takacağız?
Oh. Oh. Come on.
Bir süre. Pardon.
Hani böyle volkanlar vardır ya, böyle patlamadan önce tir tir titrer. Vakti geldiğinde Nedret de bangır bangır boşalacak.
Hı hı. Çünkü boşalmaya niyet ettiyse.
Özür dilerim.
Kızlar e, Kaan'ı görünce birbirine girdi. Aa kızlar ama ayıp ya. Bir, bir, bir sakin olun ama.
Ablacığım çekilir misiniz? Vallahi gideceğim.
Ay, ay, ay gidelim. Ay, geleceksen gel artık.
Şifa olsun. Yarasın.
Kızlar.
Gülüyorum.
Tamam, tamam yeter.
Nedret, sen bütün bunları nereden biliyorsun?
ChatGPT'den.
Nedret, Nedret ne yapıyorsun?
Anne yaladı vallahi gördüm yaladı. Yok yok. Kol altı yalanırım ya. Ben bile yalamadım. Sen yaladın mı?
Ay ben size neyim? Helal. Ay size de helal olsun alkış.
Bitti mi benim? Ay! Havai fişek bom bom. Alev topu. <laughs>